Ya anasını be. Ya anasını be. Hadi be. Süslenmekten bir yemek ya aç kaldık abi.
<laughs> Geliyorum. Ya video çekiyorum ya.
Affedersin.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seda Gürer. Evet, başlıktan da anlayacağınız üzere artık taşınıyoruz. Taşınıyoruz derken tabii ki de bu evden taşınmıyoruz. Yazlığa geçiyoruz. Beni takip edenler veya bilenler bilir. Yazın biz Dalyan'a geçiyoruz. Bir önceki vlogumda da zaten bahsetmiştim. Artık ufak ufak Dalyan'a geçeceğiz diye konuşmuştuk. Şimdi bu hafta benim iş yerimde son günümdü. Yani hamilelik iznine çıktım. O yüzden biz de dedik ki artık Dalyan'a geçiş yapabiliriz. Normalde ben size dün açmayı düşünüyordum. Ama dedik ki evi bir güzelce temizleyelim. Hani böyle bir temiz olsun. Eğer bir daha eve geldiğimizde tertemiz bir şekilde bulalım istedik. Veya hani doğum için gelirsek artık hani ev hazır olsun diye. O yüzden dün pek açmak da istemedim. Çünkü çok yorulduk gerçekten. Belimiz ikimizin de, Emir'le ikimizin de belimiz tutuldu. Çok ağrıyor. Düğün falan vardı. Düğüne gittik bilmem ne. Bugün de sabah evde pek bir şey olmadığı için yan tarafımıza çok yakın bir yere, yani daha doğrusu pastane açıldı. Dedik ki orada bir şeyler yiyelim. Çok da canımız böyle bir şey istemediği için poğaça tarzı bir şeyler yedik. Sandviç tarzı bir şeyler yedik. Şimdi evdeyiz. Bugün sizinle valiz hazırlayacağız. Normalde bugün bizim evlilik yıl dönümümüz. Akşama da sizinle beraber yemeğe gidebiliriz.
Bunu bilmiyorum. Belki kendimize de bırakabilirim. Ama valiz hazırlama kısmında yanımda olun istiyorum. Birazcık ev birkaç yer dağınık. Yani mutfak dün birazcık dağıldı. Düğüne gideceğiz diye yemek yedik, hemen öylecine bıraktık. Bir de misafir odasını dün toparlayamamıştım. O yüzden buraları da toparlayacağım. Belki sizinle de toparlayabilirim. Aslında çok fazla bir şey yok. Hani hemen bir dağınıklığı kaldırıp işim bitecek. Hani size gösterebileceğim çok fazla bir şey yok, onu söyleyeyim. Ama valiz hazırlama kısmını yanımda olmanızı istiyorum. Bir de bugün kontrolümüz var. Bebişi göreceğiz, oğluşumuzu. Onda da sizi götürebilirim de götürmeyebilirim de. Çünkü genelde şöyle oluyor. Hani böyle çok uzun sürüyor. Çünkü artık böyle son zamanlara yakın olduğumuz için daha detaylı bakıyor doktor sağ olsun. O yüzden böyle çok fazla bilgi ağırlıklı bir randevu oluyor. O yüzden hani sıkılabileceğiniz için çok sizinle paylaşabileceğim bir durum yok ama bebişi gördüğümüz anda belki sizinle hani ekrandan yüzünü falan paylaşırsa, yani gösterirse o anı çekmek isterim. Çünkü geçen de 2 hafta önce gitmiştik tabii. 2 hafta önce çok belli etmedi. Yüzünü böyle kapattı eliyle. Belki bu hafta, yani bugün kendi yüzünü gösterir. O zaman sizinle paylaşmak çok isterim. Onun dışında farklı şeyler yaparsak zaten paylaşacağım, biliyorsunuz. Bu tarzda taşınma olaylarını ben çok izliyorum. Yani valizdir, dolap düzenlemedir. O yüzden sizinle bunu paylaşmak istedim. İnanın nasıl başlayacağım, nasıl eşya hazırlayacağım hiç bilmiyorum. Çünkü orada çok fazla bir şeyimiz yok. Bir de benim şöyle bir sıkıntım oluşmaya başladı. Geçen gün dedim ki elbise giyeyim işe giderken. O güvendiğim elbiselerin hiçbirine giremedim. Yani o kadar üzücü bir durumdu ki gerçekten çok moralim bozuldu. O yüzden yanıma ne alacağımı da bilmiyorum. Normalde belli işte şort alırsın, tişört alırsın, işte bikinilerini alırsın, işte sivit alırsın falan, hani akşamları serin olursa diye. Ama bu süreçte şort giyemiyorum. Ne giyeceğimi <laughs> bilmiyorum. Genelde hep yazın şortla, tişörtle geçiriyorum. Tişörtlerim de hep kısa tarzı, böyle crop tarzında. Artık Emir'in dolabına dadanacağım diye düşünüyorum. Çünkü yeni bir şeyler de almak istemiyorum. Daha sonra giyemem diye. Yani bu yaz artık aynı şeyleri döndüre döndüre giyeceğim. Zaten yazlık yerde hani zaten bikiniyi giyiyorsunuz, üstüne çekiyorsunuz. Çok da şey olmuyor. Kilo aldım tabii ki de ve suratımda görüyorsunuz inanılmaz derecede sivilce bastı. Neyse, benim bu arada çenem düştü. Randevumuz var. Şu anda saat kaç? 11.30, saat 9.30'da uyandık Emir'le ikimiz. İşte bir saat falan uyandık. 10.30 gibi evden çıktık. Bir şeyler yedik. Şu an saat 11.30, işte bir saat falan yiyip gelmişiz falan. 1.45'te de bebişi görmeye gideceğiz. O yüzden şimdi ben birazcık ortalığı toparlayayım. Son bir makine atacağım, çamaşır atacağım. Onları da attıktan sonra bebişi görürüz. Ondan sonra da muhtemelen geliriz. Sizinle valiz hazırlarız veya hiç belli olmaz. Bir anda böyle hızımı almışken hadi valiz de hazırlayayım diye de bilirim. O yüzden şimdi ben birazcık buraları toparlayayım ve bebişi görmeye gidiyoruz. Ben misafir odasını güzelce toparladım. Şöyle hemen göstermek istiyorum.
Böyle masamızda ayna var diye çok sıkıntı oluyor. Sürekli böyle üzerinde toz oluyor. Mesela buraya televizyon izlemeye geliyorum ben. Aynaya bakmaktan televizyonu izleyemiyorum. Yani aynanın üstündeki tozları gördükçe böyle sinirim bozuluyor. Sürekli de silmek de olmuyor. Yani sinirim bozulduğu için bu sefer dedim ki şöyle bir örtü sereyim. Üstünde de şey var. Yine böyle tepsi var. O da aynalı. Her yerimiz ayna olduğu için. Onun üstüne de ayrı bir örtü örttüm. Şimdi işte bebişi görmeye gideceğiz. Belki bir arkadaşımız doğum yapıyor bugün. Onun yanına da uğrayabiliriz. Kesin değil. Çünkü henüz daha girmemiş galiba doğuma. Duruma göre onun yanına da uğrayabiliriz. Emir, Mia ile Leo'yu aşağıya götürecek. Normalde ben de gidecektim ama valiz hazırlama durumumuz olduğu için dedim sen en iyisi git. Ben de valizleri hazırlayayım. Hem sizinle böyle sohbetli bir video da çekmiş oluruz. Şimdi çıkıyoruz çünkü saatimiz geldi. Yetişmemiz lazım. Şimdi yolda tekrardan, daha doğrusu bebişi gördüğümüz zaman tekrardan sizi açarım. Çok az belli oluyor. Ağzını açtı. Ey Allah.
Allah'ım.
Esniyor.
Ha, yeni fark ettin değil mi?
Ay çok tatlısın. Gülüyor mu? Çok garip.
Gülümsüyor şu anda, evet.
Ay. Ay ağlayacağım.
O da seninle aynı tepki veriyor ama gülerek tepki veriyor. Ağlama çocuğu ağlatma.
Ay çok şaşırdım.
Önce şu eli var, şu ayakmış, pardon çok özür dilerim. Şu ayak var. Ayak olmasa çok güzel görünüyor. Çocuğun pozisyonu.
Hep ayağı var suratında ya bu çocuğun.
Baksana şu ayak bak burada.
Allah'ım resmen sıkışmış gibi.
Hep ayak orada, hep.
Ayak olduğu için yüzü ayağını geçerek gidiyoruz yüzüne.
Evet, şimdi doktordan çıktık. Ben hala ağlıyorum <laughs> çünkü çok güzeldi ya. Zaten sizinle de buraya paylaşmış oluyorum. Çok güzeldi ya. Gerçekten böyle hareket ediyor oluşu, ağzını açması, gülmesi çok garip geldi. Çok hareketli olduğu için tabii çok fazla böyle şey yapamadı doktor bey de. Yüzünü çekemedi. Bir de plasentaya denk geldiği için yüzü yarım çıktı. Ama çok güzel çıktı bence. Bakar mısınız ya? Şunun güzelliğine bakın. Ay, çok duygulandım. Hep ağladım zaten içeride. Hala daha ağlıyorum. Bu da çok güzel bak. Bu favorim. Çok güzel burnu çıkmış. Çok gerçekten. İnşallah Emir'inki gibi ya da babamızın gibi. Yani Emir'in babasının gibi çok güzel bir burnu olur. Çünkü gerçekten böyle estetik bir burnu var. Şimdi bir eve geçeceğiz. Aslında şu anda şey bekliyoruz. Hemşire hanım bekliyoruz. Rapor yazdıracağım. Artık ben biliyorsunuz ki işten raporlu bir şekilde izin aldığım için raporum bugünden itibaren başlayacak. O yüzden şimdi içeride bir işlem varmış. Onu bekliyoruz. Kapının önünde hava alalım dedik. Şansımıza da hava çok güzel. Hem o sırada da videoyu izliyordum size açmadan önce. Tekrardan böyle onu izleyince böyle bir duygulandım yani. Gözlerim böyle doldu. Salak salak sürekli ağlıyorum <laughs> zaten.
Bence çok güzel ya. Neyse, ben birazcık daha videoyu izlemek istiyorum. Evet, şimdi artık valiz hazırlama zamanı. Şimdi Emir Mia ile Leo'yu aldı. Veterinere gittiler. Ben de valizleri çıkarttırdım şeyden, bazanın altına. 2 adet valizimiz var. Biri büyük, biri orta boyda. Birazdan onları dolduracağız. Bu arada bizim bu yukarıdaki ışıklarımız, nasıl göstereyim? Şöyle gözüküyor zaten, hatta şöyle yansıyor arkadan, şöyle göstereyim. O böyle çok böyle titreşim sağladığı için onu yakarsam böyle görüntünde sıkıntı olacağından dolayı hemen kendi ışığımı getirdim. O da buralardan bir yerden parlıyor zaten, <laughs> hemen onu da göstereyim. Bir yandan cam da açtım. Şimdi valizi alalım. Şurayı birazcık böyle ortaya açalım. Burada çünkü puf var. O pufu çekelim ortadan. Valizi getirelim. İnanın ne yapacağım hiç bilmiyorum. Ben şimdi gideyim. Hem valizleri alayım geleyim. Hem de şu ortalığı ayarlayalım. Buraya mı alsak o tarafa alalım bence. Çünkü dolapları bir şey yapacağız. Bu arada o kadar ağır değil. O yüzden sıkıntı olmaz. Evet. İlk önce bu kırmızı valizi şey yapacağım. Dolduracağım. Evet, sizi şöyle pufun üstüne koydum. Bu arada bu valiz benim üniversiteden kalma bir valizim. Toplamda 6 yıllık falan. Çok badireler atlattı aslında. Tekerlekleri değişti, demiri değişti falan. Ama hala da direniyor. Hatta şurası bile görüyorsunuz kopuk ama yeteri kadar bizi ihtiyacımızı karşılıyor. O yüzden atmaya gerek yok. Aslında dolabın altında çok güzel valizim var. Çeyizlik hatta. Ama onun içinde de çeyizleri olduğu için şey yapmak istemedim. İçini boşaltmak istemedim. Şimdi nereden başlayacağız bilmiyorum. Acaba tişörtlerden mi başlasak? Yoksa elbise mi? Zaten giyebileceğim şeyler sınırlı. O yüzden ne yapacağım inanın hiç bilmiyorum. En iyisi ben sivitlerden başlayayım. 4 tane bence yeterli. Onun dışında altlarımı alayım. Şu altların hepsini alacağım. Çünkü bunlar sadece olabilenler bunlar. Kaç? Yine yeter, bayağı var yani. Bunları hamile olduğumu öğrendiğimde almıştım. Çünkü large beden falan aldım. Şimdi bunları şöyle atayım. Neyi alıp neyi almayacağıma öyle karar vereyim. Taytlardan iki rengimiz var böyle. Yeşil ve mavi. Aslında çok güzel taytlarım var. Fitilli taytlarım. Bu sezonda aldım ama bel kısmı lastik toparlayıcı olduğu için hiçbir şekilde hem giremiyorum hem de çok inanılmaz derecede karın bölgemde ağrı yapıyor. Hemen şöyle bir bakayım. Başka? Aa, eteklerden alalım ama eteklerden inanın hangileri olur hiç bilmiyorum ya. Bu olur mu acaba? Çok kısa oluyor böyle de bel. Çünkü bel hizanızın üstünde tutmanız lazım göbek çıktığı için. Göbeğin üstüne koyunca da bu sefer göbek bölgeniz acıyor. O yüzden bu da olmaz. Ha, bu olabilir. Ay, bu akşam ne giysem acaba ya? Hı?
Artık elbiselerim hiçbiri olmuyor bu arada. Çok mutsuzum. Aa bak bu da olur. Hatta bunu giysem mi acaba akşama? Ne diyorsunuz? Tamam, bunu da alalım yanımıza. Aa, bunu giyebilirim aslında bugün. Bunun beli çünkü normalde bana daha bol geliyor. Evet, bunun üstüne de bir şey uydurabilirsem çok güzel olur. Şimdi üst sıkıntısı da yaşıyorum artık. Çünkü bölgesel olarak büyüdüğüm için hem alt hem üst. Genelde de üstlerim hep crop tarzı olduğundan dolayı bende de ne çok siyah uzun etek varmış ya. Şuraya baksanıza. Bir tane daha çıktı. Bir tane daha var hatta. Hemen onu da göstereyim. Bir sürü siyah etek. Ya da ikisini de koyayım. En son beraber yerleştireceğiz zaten. Ben en iyisi hızlı bir şekilde ne giyip ne giymeyeceğime karar vereyim. Valiz hazırlama kısmını beraber yapalım. O sırada hem onları koyarken sizlerle de sohbet etmiş olurum rahatlıkla. Şimdi çünkü sizinle sohbet ederken ne alacağımı, ne almayacağımı karar veremiyorum gerçekten. Çünkü çok zor. Gerçekten çok zor. Evet, şimdilik eşyalarımı aslında bir nevi hazırladım. Yani şöyle bıraktım ki beraber de bir bakalım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Birkaç tanesini denemem gerekiyor. Mesela elbiselerden, yani şu öndeki olacak ama arkadaki, öndekini zaten giyiyorum sürekli. Arkadakinde sıkıntı olabilir. Şimdi güzel bir şekilde burayı yerleştirelim bence. Tişörtlerimi de birkaç tanesini bu tarafa ayırdım. Öncelikle altlar ve sivitler olmak üzere onları bir hazırlayalım. Şu valizin içinde de burada da bir valiz var. O da normalde hafta sonu Dalyan'a gidip geldiğimiz için içinde birkaç tane daha eşya var. Onun içinde de olan eşyaları kontrol edip bunun içine aktaracağım. Evet, şimdi sizi güzel bir şekilde konumlandırdığımı düşünüyorum. Hem valiz gözüküyor sanırım hem de ben gözüküyorum. Birazcık böyle tripodda bir sıkıntı var. Aşağıya doğru eğiliyor. Biraz o yüzden sürekli kontrol etmem gerek. Şimdi üniversite zamanında öğrendiğim katlama yöntemini sizinle paylaşmak istiyorum. Aslında bunu herkes biliyordur. Çünkü gerçekten benim için çok hayat kurtarıcı bir şey oldu. Hemen şöyle içine attıklarımı dışarı çıkartıyorum. Bunu herkes biliyordur bence. Pantolonlardan başlamak istiyorum. Altlardan başlamak istiyorum. Normal katlıyoruz ya biz bunu. Ben bunu normal katlama dışında bir de böyle rulo halinde yapıyorum. Çünkü böyleyken daha ürün alıyor. O yüzden bunları böyle katlayacağız. Zaten kıyafetlerim katlı olduğu için hemen böyle pıt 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 Böyle katlamış oldum. Bu arada yanıma su da almıştım. Onları da alayım. Hem büyük suyumu aldım hem de büyük bardakta su aldım. Of, çünkü çok susuyorum ve artık böyle en az 3 litre su tüketmem gerekiyormuş günde. Ben de çok fazla su içen bir insan olduğum için zaten benim için sıkıntı değil yani. Şimdi birazcık su içmem lazım. Konuştukça şey yapıyorum. Oh, çok şükür. Evet, devam edebiliriz. Şimdi şöyle dizimize koyalım. Tekrardan böyle rulo halinde getirelim. Alt kısma bunları böyle yerleştirmeyi düşünüyorum ki daha şey olsun. Bu arada birazcık moralim de bozuk. Hani çaktırmak istemiyorum ama şöyle Mia'nın kuyruk kısmında ufak bir sıkıntı var. Yani böyle yara olmaya başlamış. O yüzden biraz böyle moralim bozuldu ona. Muhtemelen zaten Mia ile alakalı da bir video çekmek istiyorum. Muhtemelen Mia'nın kuyruğunu kestireceğiz gibi duruyor. Çünkü ona rahatsızlık veriyor. Yani aslında hayvan hiçbir şekilde hissiyatı yok. Acı durumu yok. Belden aşağısı tutmadığı için. Eğer ki izlemediyseniz buraya bir yere linkini bırakayım, kartını bırakayım. Engelli kedimizin olduğunu gösteren kartı koyayım. Belden aşağısı tutmadığı için kuyruğunda da ufak bir sıkıntı var. Yani katlanıyor ve yara olmasına sebep oluyor. Bu yüzden de bayağı bir orada yara oluşmuş iyice. Bugün Emir de gösterdi. Hemen böyle kuyruğunun dibinde de oluşmaya başlamış. Üstünde vardı. Şimdi altında da oluşmaya başlamış. Şimdi veterinere gittiler. Ben dedim ben gelmeyeyim. Sen şey yap. Zaten biz yani bunu planlıyorduk. Kuyruğunu kestirme planı yapıyorduk. O yüzden şaşırmadım yani. Çünkü hayvan bütün gün sürünerek hareket ediyor ve bu yüzden de doğal olarak da orada bir aşınma oluşuyor. Aşınma oluştuğu için de yara oluşuyor, kanama oluşuyor falan. Bakalım gelince öğreneceğiz durumları. Şimdi bunları böyle katlıyorum ben. Hemencik. Evet, şimdi alt kısmım neredeyse böyle bitti. Daha aslında bunu doldurabilirim biliyor musunuz? Çünkü bunun üstü de geniş olduğu için daha buraya kadar dolar. O yüzden çok iyi oldu böyle. Şimdi sivitlere geçelim. Sivitleri de buraya sıkıştırmak istiyorum. Hemen böyle iyice sıkış sıkış olsun. Şöyle birazcık çekileyim. Daha aslında çamaşırlıkta da eşyalar var. Oradakilere de bakmam lazım. Bir de çamaşır atmıştım beyazları. Onlar da kuruyunca yarın tekrardan bir valiz şeyini kontrol etmeliyiz. Şimdi bugünlük bunları bir halledelim. Olmadığı içinden yarın ben çıkmadan önce boşaltırım. Şöyle tekrardan şunu da rulo haline getireyim. Şimdi sivitleri koydum. 4 tane sivit koydum galiba. Evet. Eteklere geçebiliriz. Ya da elbiselere geçelim çünkü elbiseler daha çok. Bu arada geçen gün bunu söyledim mi bilmiyorum.
İşe gideceğim diye elbise giyeyim istedim. Bu o gün de son günümdü. Hadi dedim güzel bir elbise giyeyim, hani fotoğraf falan çekiniriz diye. Sağ olsunlar zaten böyle pastayla sürpriz yaptılar hani son gün anısına. O yüzden ben de şık gitmek istedim. Bu yazı kurtarabileceğim elbiselerim vardı. Aa diyordum işte tamam hiçbir şey almam, kıyafet almaya gerek kalmayacak. Bu yaz işte bu elbiselerle geçiririm falan diye düşündüğüm bütün elbiselerin içine sabah giremedim. Yani saat 8 gibi 7.30 gibi uyanmışım o gün. İnanın saat 8.30'a kadar kıyafet denemeye devam ediyorum. En sonunda bir tane beyaz elbisem oldu. O da artık böyle zor kapandı şuradan. Hatta böyle omuzlarım falan böyle etli etli çıkmış. Onu tabii fotoğraflarda algılayabildim. Evde o kadar çok algılayamamıştım. Dedim bunu Seda giydin, giydim. Bugün giydim, bir daha giyemezsin. O yüzden elbise konusunda üzülüyorum. Çünkü gerçekten aslında çok elbisem var. Burada da var. Dolabın içini görseniz kakılı elbise. Çünkü ben yazın hiçbir şekilde pantolon giymeyi sevmeyen bir insanım. Çok böyle nadir giyerim. Genelde etek ya da elbise giyerim, şort giyerim. Ama çok güzel elbiseler almıştım geçen yaz, hani bu yaz için giyerim diye. Onları zaten direkt es geçiyorum. Çünkü hiçbir şekilde olmuyor üst bölgemden kaynaklı. Yani şurada kalıyor. Göbekte hiçbir sıkıntı yok. Zaten görüyorsunuz göbeğim çok az yani. Şuradan gözüküyor mu bilmiyorum. Göbeğim çok az. 6 aylık olmama rağmen çok fazla bir göbeğe sahip değilim. Ama üst bölgem genişlediği için arkadan kapanmıyor ve genelde de hepsi fermuarlı elbiseler. O yüzden olmadı yani anlayacağınız. Ben şimdi bunları da hızlı bir şekilde bence halledeyim. Güzel bir şekilde. Hem neyi koyup neyi koymayacağıma karar vereyim. Sonra sizinle sohbete devam edelim. Çünkü böyle çok şey oluyor. Sohbet sohbet oluyor. Sıkılacaksınız diye korkuyorum. Hemen şimdi ben bunları yerleştireyim. En son böyle valiz hazır olduğunda zaten göreceksiniz. Daha düzgün bir şekilde size göstermek istiyorum aynı zamanda. Evet, valizim neredeyse tamam. Hatta biraz fazla tamam. Şimdi size şöyle <laughs> göstermek istiyorum. Böyle üst kısmı gördüğünüz gibi full bir şekilde duruyor. Şurada bir boşluk var. Bu boşluğa da biraz böyle iç çamaşırları falan, böyle ne bileyim atlet falan tarzı şeyler koymayı düşünüyorum. O yüzden orayı bilerek bıraktım. Aslında niye bu kadar doldurdum onu da bilmiyorum. Zaten sürekli gidip gelebileceğimiz bir yerdeyiz sonuçta. Yani en fazla yarım saat 45 dakikalık bir mesafe burası.
Ama birazcık fazla oldu. Ama güzel yerleştirdim bu arada. En alt kısmı alt kısımları olarak doldurdum. Bu kısmı elbise ve sivit olarak doldurdum. Şu alt kısmı. Şu ön kısmı ise pijamaları doldurdum. Yani yazlık bir sürü pijamam varmış. Onu da öğrenmiş oldum. Ama onlar olur mu hiç bilmiyorum. Bak onlara bakmadan direkt koydum. Muhtemelen olur yani. Beli lastikli şortlu, işte üstü kısa kollu tarzda şeyler. En üst kısmı da böyle günlük giydiğim, hemen böyle uyanır uyanmaz üstümü değiştirdiğim için ben böyle giyebileceğim şeyler, dışarıda kullanmadığım tişörtleri yerleştirdim. Bu arada fark ettiniz mi, şöyle göstereyim bilmiyorum. Halıya az önce su döküldü çünkü Mia ile Leo geldi. İkisi de meraklı melat olduğu için sağ olsunlar. Ben o sırada mutfakta Emir'le konuşuyordum hani Mia hakkında ne durumda diye. Onunla konuşurken sağ olsun hangisi yaptı bilmiyorum. Mia mı yaptı, Leo mu yaptı? Büyük bir bardaktaki suyum var ya. Onu çok güzel bir şekilde bütün halıya dökmüşler. O yüzden onu camdan sarkıtmak zorunda kaldım daha çabuk kurusun diye. Bu arada Mia için de şöyle bir durum söylemişler. Yarasına 3 günlük bir krem vermişler. Eğer ki toparlanmazsa ondan sonrası için belki bir operasyon yapılabilirmiş. O da kesin değil tabii ki. Leo da aynı şekilde. Onu da kısırlaştırmak istiyoruz. Ama şimdi ikisini aynı anda yaptırmak çok zor olur. Öncelik olarak Mia'nın tedavisi. Çünkü yarası gerçekten biraz böyle derin bir yara. O yüzden onu daha önceliğimize alacağız. Zaten Leo bu süreç boyunca hep normalde kısırlaştırmamızı erteleyebiliriz. Şimdi bu eşyaları ben hazırladım. Bunları böyle bırakacağım. Akşam için bir plan yapalım diyoruz Emir'le. O yüzden Emir'in yanına gideceğim. Eğer ki hazırlanma süreci olursa belki Emir'in birazcık beli ağrıyor. Dışarıda çıkmayabiliriz. O yüzden henüz size bir şey söyleyemiyorum. Ben kendimde böyle ne giyeceğim diye düşünüyorum ama belki de çıkmayabiliriz. Anlayacağınız şimdilik birazcık böyle oturup plan yapma zamanı Emir'le. O yüzden şimdi ben Emir'in yanına gidiyorum. Yemek için hazırım. Burada da ışık çok kötü. Yani spotlar şu anda bayağı bir söndü. Şöyle ne giydiğimi göstereyim. Üst ve etek giydim. Şöyle zaten etekten bahsetmiştim valiz hazırlarken. Üstüme de crop tarzı bir şey giydim. Bir de yanıma da ceket aldım. Şimdi çıkıyoruz. Ve şimdi çıktık. Ben makyajımı çok sevdim. Yani saçımı da hatta çok sevdim. Böyle hemen uçlarına bir dalga yaptım. Çok hoşuma gitti. Böyle fresh bir hava verdi. Kıyafetimi tam olarak gösterebildiğimi sanmıyorum. O yüzden birazcık üzüldüm. Çünkü bizim evin spotlarında sıkıntı var. Onların değişmesi lazım. Bir kısmı yanıyor, bir kısmı tamamen yanmıyor. Tam da yanmayan kısımda ayna kısmı var şansımıza. Şimdi çıktık. Emir bir şeyler alacak. Çünkü inanılmaz derecede acıktık ikimiz de. Ve arkadaşımız da doğurduğu için onu görmeye gitmek istiyoruz bir yandan da. Geçe de kalmak istemiyoruz ama dedik ki en azından böyle aperatif bir şeyler ağzımıza atalım. Hani yemek tam doyurmayacak tarzda. Çünkü benim tansiyonum düşmeye başladı. Böyle elim ayağım titremeye başladı hatta.
O yüzden şimdi bir şeyler alacak marketin önünde durduk ve hastaneye gideceğiz. Bebişi görelim bir falan dedik. Ondan sonra da bir daha yemek yiyeceğimiz yere gideceğiz. Erdek tarafında bir yere gideceğiz bu sefer de. Hava da biraz esiyor şansımıza. Yani zaten Bandırmayı bilen bilir. Hep esiyor. O yüzden böyle rahat bir şekilde böyle ay kısa kollu giyeyim, elbise giyeyim, etek giyeyim falan olamıyorsunuz. O yüzden böyle birazcık o taraflarda eseceğini düşündüğüm için ceketimi yanıma aldım. Şimdi Emir geliyor. Ben hemen bir şeyler yemek istiyorum. Ve yemek yerinde sizlerle tekrardan görüşelim. Ve yemek yemeye geldik ama inanılmaz bir müzik sesi var. O yüzden muhtemelen sizinle çok konuşamayacağım. Yemeklerimizi söyledik. Birkaç tane de şurada, şu tarafta fotoğraf çekindik. Burası normalde beach gibi bir yer. Gündüzleri burada denize girebiliyorsun. Akşam da işte alkol alabileceğin veya normal akşam yemeği yiyebileceğin bir yer. Çok güzel bir mekan. Normalde biz daha önceden buraya şey için gelmiştik. Dış çekim için falan gelmiştik. Çok güzel fotoğraflarım var hatta benim burada. Şurada ileride yeşillik alanda salıncak var hatta. Orada fotoğraflarım falan var. Bu butik için çekinmiştik. Öyle şimdi hava kararmadan birkaç tane fotoğraf çekinip onlardan birini paylaşmak istiyorum ama biraz daha böyle zaman geçsin öyle paylaşacağım. Bir de normalde nikah fotoğraflarımızdan da paylaşmak istiyorum profilimde, Instagram'ımda. Bu arada beni takip edin, aşağıya koyuyorum. Instagram'ımda paylaşacağım evlilik yıl dönümü. Şu müzik de tam da böyle dibine gelip oturmuşuz. O yüzden çok fazla konuşma yapamayacağım muhtemelen. Ama şansımıza hava çok güzel, hiç esmiyor. O yüzden ceketi giymeme gerek bile kalmayacak. Yani yanıma aldım ama üşüyeceğimi hiç sanmıyorum. Ve ertesi günden herkese merhaba. En son ben sizi yemekte bıraktım diye hatırlıyorum. Daha sonra eve geldik. Emir valiz hazırladı. Valiz hazırladıktan sonra da film falan izledik. Bir daha da yani çok fazla bir şey yapmadığımız için açmak istemedim. Bir de Emir'in valiz hazırlaması çok çabuk sürdü. Yani kısa sürdü. Şimdi eşyaları taşıyor <laughs> Emir arkada. Yani sandığımdan daha çok eşya aldım maalesef. Toplamda şu anda 3 tane valizimiz. 2 tane değil mi? Şu zaten benim geliyor. İşte geliyor. <laughs> En büyüğü bu. 3 tane valizimiz var. 2 tane poşetimiz var.
Bir tane bilgisayar çantası ve iki tane de kedimiz var. O yüzden <laughs> Emir bir ilk part yapacak. Ben de ikinci parta artık yardım ederim diye düşünüyorum. Şimdi son bir şey yapmayı düşünüyorum. İşte cam, pencere, elektrik aletler falan filan onları kontrol edeceğim. Ondan sonra da artık Dalyan'a taşınma aşamasına geçeriz diye düşünüyorum. Bu videom böyle oldu. Birazcık böyle eşyaları hazırlama, işte yıl dönümümüzde bizimle oldunuz falan. Böyle güzel bir video oldu bence. Değişik bir video oldu diye düşünüyorum. Sık sık zaten Bandırma'ya geleceğiz. Bu hafta yine geleceğiz. Yani niye boşu boşuna bu kadar eşya aldım? Kendime onu da soruyorum aslında. Keşke bu kadar doldurmasaydım. Nasıl olsa hafta içi tekrardan geleceğiz düşüncesini unuttum. Hepsini doldurdum. Ama işte her seferinde de valiz hazırlama şeyi insanda da pek olmuyor. Geldiğimizde de genelde işlerimizi halletmek için geleceğimiz için buna ayrı bir vakit ayırmamak için aslında bir yandan da böyle hepsini doldurmuş gibi oldum. Çiçeklerimizi suladık. Hemen onları da şöyle bırakıyoruz. Kepenk kapalı bırakmak istiyorum çünkü bizim buraya çok fazla güneş vuruyor ve çiçekler kuruyabiliyor. O yüzden onları böyle bırakacağım. Balkondaki jaluzi mi deniyordu bunlara? Hemen gösteriyorum. Böyle evet, jaluzi. Bir yorumda biri söylemişti bana, ben yine bilememişim ya bunlar ne falan demiştim. Jaluzi diye geçiyormuş. Camların arasındaki şey. Şimdi onları bir indireceğiz. Bir daha bitiyor. Bir daha çıkabiliriz. Evet, şimdi diyeceklerim benim bu kadar. Size böyle bir özet geçmek istedim. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.